Merhaba arkadaşlar. Her gün skeç çekiyorum. Kameranın karam, kameraman olan abimle beraber bugün bir yarışma yapalım dedik. Hep komik video çektiğimiz için birazcık da yarışmalı olsun dedik. Şimdi elimde iki tane kuru üzüm var. Bir bardak su var.
Evet.
Şimdi ben bu e, kuru üzümlerin altına suyu koyacağım. E, sonra abime göstereceğim içine geçmiş mi diye. Hatta havlum da olacak. Sonra suyu koklayacak. E, o zaman başlayalım. Şimdi koyuyorum. İçine geçmiş mi ya da bir koku var mı? Bak bir. Var mı?
Yok.
Yok. Şimdi bir de <laughs> yarışma saçma diye böyle gülüyoruz. Şimdi ben bu havluyu böyle şey yapacağım. Temiz. Hiçbir zarar gelmemiş. Böyle. Sihir hareketlerim komik. Bir şimdi kokla. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, bugün abime eşek şakası yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.